Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şöyle yapıştırıyorum.
Tamam.
Ben normal duruyorum.
Mehmet Şahin, emekli öğretmen. Çocuklarımıza temiz, güvenilir, onların geleceklerini garanti altına alabilecek bir dünya bırakmak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Bu konu çok önemli. Çocuklarımızın sağlığından tutun, eğitimine kadar çok ince, detaylı bir şekilde e, düşünüp onlara çok iyi bir gelecek hazırlamak zorundayız. Babayım, çocuğumun haklarına saygılıyım. Çocuklarımız geleceğimizdir.
İsmim Özgür Tavşan. Büyükşehir Belediyesi'nin bu farkındalık çalışması için çok teşekkür ederim.
Ali Yıldız ben. Ee, arkadaşımın yanına berbere geldiğimde önlüğü taktığında çocuğumun hakkını e, korumam gerektiğini daha da iyi anladım. Ben de bir kız babası olarak e, Büyükşehir Belediye'mize bu farkındalık için çok teşekkür ederim.
Merhabalar, ben psikolog Bahadır Bozyer. Muğla Büyükşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Dairesi Başkanlığı'nda görev yapıyorum. Bilinçli Ebeveynler Projesi kapsamında çocukları önemseyen ve çocukların güçlendirilmesinde ben de varım diyen berberler ile beraberiz. Proje kapsamında tasarlanan berber önlükleriyle özellikle babalarımıza yönelik bir farkındalık çalışması yapmak istedik. Her çocuğun güvenli, eşit, şiddetten uzak bir yaşam hakkı olduğunu hatırlatmak ve bu hakların toplumda daha fazla kabul görmesini sağlamak istiyoruz. Çocukların üstün yararı bizim için her şeyden önce geliyor. Bugün de çocuk hakları ve çocuk koruma konularında babalara berberde geçirdikleri sürede bu konu hakkında düşünmeleri için fırsat yaratan bir çalışma yaptık. Farkındalık çalışmalarımız kapsamında babayım çocuğumun haklarına saygılıyım. Babayım kızımı erken yaşta evlendirmem. Babayım çocuğumla vakit geçirir, onu dinlerim gibi cümlelerle çocuk hakları ve çocuk koruma konusunda başta babalar olmak üzere tüm vatandaşlarımızı bilinçlendirmeyi hedeflemekteyiz. Bu mesajları yaygınlaştırmak ve daha fazla kişiye ulaşmak için çalışmalarımıza devam edeceğiz.